Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Hem pratik hem de buzlukta hazır bekleyebilen bir tarife sanırım hiçbirimiz hayır diyemeyiz. Bugün yalancı mantı namı diğer adıyla sosyete mantısı tarifim var. Hemen yapımına geçmek istiyorum. İlk önce tavamıza biraz sıvı yağ alalım ve yağımız kızdıktan sonra yemeklik doğramış olduğumuz soğanları katıp kavuralım. Soğanları ekledikten sonra üzerine kıymayı ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. Kıymamız kavrulduktan sonra salçayı da koyup biraz daha pişiriyoruz arkadaşlar. En kısa zamanda sizlere hakiki mantı tarifini de vermek istiyorum. Bu tarifim özellikle çalışan ve küçük çocuğu olan ev hanımları için oldukça pratik ve gayet lezzetli bir tarif. Son olarak haşlayıp ezmiş olduğumuz patates, tuz ve baharatları ekleyip biraz daha pişirelim. Ardından ocağın altını kapatıp harcımızı soğumaya bırakalım arkadaşlar. Yufkaları sürmek için ayrı bir kabın içine su ve sıvı yağ alıp karıştırıyoruz. Su yerine et suyu da kullanabilirsiniz. Yufkalarımızı mutfak tezgahına serip ortadan ikiye keselim. Kesmiş olduğumuz yarım yufkayı tezgahımızın üzerine serip hazırlamış olduğumuz sostan fırça yardımı ile her tarafına sürelim. Yarım yufkamızın kanatlarını on santim kadar içeriye katlıyoruz. Ardından katlamış olduğum yufkanın üzerine sostan sürelim. Hazırlamış olduğumuz iç harcı yufkanın geniş yerine dizelim. Harcı elimizle düzelttikten sonra rulo şeklinde saralım. Rulo şeklinde sardıktan sonra iki parmak kalınlığında makasla kesiyoruz. Hemen size bir tane daha göstermek istiyorum. Yarım yufkamızı iyice sosladıktan sonra kenarlardan içe katlayıp katlamış olduğumuz kısma da sostan sürüyoruz. Ardından geniş olan kısma iç harcımızı yaydıktan sonra rulo şeklinde saralım.
Sarmış olduğumuz ruloyu iki parmak kalınlığında kesiyoruz. Geri kalan yufkaları da aynı şekilde yapıyoruz. Fırın kabımızı yağladıktan sonra kesmiş olduğumuz mantıları fırın kabımıza dik ve sık bir şekilde yerleştiriyoruz. Fırın kabımıza yerleştirme kısmı en önemli püf noktası arkadaşlar. O yüzden dolayı buna özen gösterelim. Hemen size buzlukta nasıl saklanır onu da söyleyeyim. Rulo dilimlerini bu şekilde kestikten sonra düz bir kabın içerisine dizin ve daha sonra kapağını kapatıp o şekilde dondurun. Ne zaman pişirecekseniz yine buzlu bir şekilde tepsiye dizip üzerine çok az yağlı su veya et suyu da olabilir, fark etmez. Döküp o şekilde fırına verin. Üzerlerine kalan yağlı sudan sürüyoruz ve önceden ısıtmış olduğumuz iki yüz derecelik fırında mantıları kızartıyoruz. Yalnız kızartırken kurutmamaya dikkat edelim. Evet, mantım gördüğünüz gibi kızardı. Eğer mantılarınız fırından çıktığında size kuru gelirse sıcak et suyu ile ıslatabilirsiniz ama ben yapmadım, hiç gerek kalmadı. Mantıların üzerine iyice çırpmış olduğumuz sarımsaklı tuzlu yoğurdu döküyoruz. Lezzetine lezzet katması için tavada sıvı yağ ve tereyağını eritip altını kapattıktan sonra kırmızı biber ve pul biberi ekleyip üzerine gezdirdim. Neden biberi yağ ile beraber kızdırmadınız diye bir soru soracak olursanız hemen söyleyeyim. Biberi kızartmış olduğunuzda geri acı bir tat bırakacaktır. O yüzden biberi kızartmıyoruz. Son olarak dekor için ince kıyılmış olan maydanozu serpelim. Evet, hemen size göstermek istiyorum. Bu güzel lezzeti kesinlikle sıcak olarak tüketin. Gün sofralarınızda misafirlerinize sunabileceğiniz hem lezzetli hem de şık bir alternatif. Bu güzel tarifi deneyeceklere şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonunu tıklayıp eğer henüz kanalıma abone değilseniz abone olup paylaşabilirsiniz. Lütfen kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir diğer tarifimde görüşmek üzere, hoşça kalın.